Bir tane inek alacağım.
Arkadaşlar, sakın Minecraft'ta kendi skininizi yapmayın.
Yeter. Hayır, bu yeter mi peki? Bir tane iki tane inek ister misin, istemez misin?
Yoksa
Uğraşamam.
İneğim var. İnek değil.
İneğin var. Bak kafanda ne var?
ne güzel base'inizi yapmışsınız. Çok fena kasılmışsınız.
500 bin liram olsaydı ne yapardın?
Torunum evlenecek.
Şunlar biraz abartı ama neyse, takmayın.
Ha.
Eczacı çıkan kız.
Minecraft'ta aşırı kasılmışsınız.
Onu evlendiriyor.
Takımınızla beraber burada nöbette bekliyorsunuz
İşe yarar.
Tabii ki 500 bin lira değil.
şunlardan. Ve aniden Steve onu seçmediğiniz için
Kızı evlendirirsin. Onun için
Nerede yapılır bu düğün şimdi?
size saldırıya geldi. Bu ne kadar kötü bir şey biliyor musunuz?
Olursa?
Ve base'inizi sizi öldürdü.
Şimdi ben ilk defa bu ayın 26'sında evimizin istemeye gelecekler.
O kadar yıllık bedrock şeyiniz gitmiş olabilir.
Bir yüzük takacağız.
Belki bedrock ya da Java'da olabilir.
Ondan sonra düğün kararını vereceğiz.
Tarih daha belli değil.
Base ama canlansanız eğer yatağınız varsa geri canlandığınızda
Belli değil ama isteme 26'sında.
Köyde mi olur?
Steve gezegeni
Köyde. Bakacağım.
Köyde yapacağız.
dağıtmış olabilir. İşte Steve size aşırı sinirli.
Tabii bahçe düğünü yapacağım. Düğünü.
Bir de şimdi sen ona Allah uğraş şimdi oraya yemek hazırla.
Çabuk. Çabuk beni geri seçin yoksa sizi
Ay yemeğini kendim
Tatlı
de
yapıyorum.
hazırla.
Ay çocuğum yemeğini kendim pişireceğim.
öldüreceğim. Oo. Zaten karakterinizi öldürdüm.
Hayatta en değerli dünürdür. Dünürlere zevkinden, damak tadından yemek pişiriyor.
Çok sinirli dostum.
Onları ağırlarsa.
Bay bay.